Oradaki hani en yüksek marifet sahasına kullandıkları olgu kendi dışında icra edebilmeleridir. Kendi varlığını, kendi fizik bedeninin dışından bir başka bir fizik bedeni irşad edebilme üzerine kuruludur. Hatta derler ki çok yeni gelmiş birine, işte şu filanca kişilerin e, kemalından, hatta miracından sorumlusun. Yeni gelen kişi belki hiç onu bilmiyordur bile. Tabii oraya müsait de, uygun da birisidir, o ayrı bir konu ama peki nasıl olur bu? Yani şu sorulabilir mesela, bu kişi miraç mı etmiş ki bir başkasının miracından sorumlu olsun? İşte oradaki veli kişi, o zat, o onun buradaki kudreti bir e, göstergesidir. Bir başka fizik bedenden bir başka fizik bedeni ihya edebilmek, bir başka fizik bedenden bakıp görüp konuşabilmek, o yüksek kabiliyetler için ulaşmıştır.